Arkadaşlar selamünaleyküm. Çin, Rusya ve Türkiye üçgeninde Batı için nasıl bir plan yürütülüyor? Şimdi bu konuya bir bakacağız dostlar. Çin, Katar ile enerji arzını garanti altına alacak 30 milyar dolarlık bir LNG projesi anlaşması yapmak üzere. Rusya, Ukrayna'dan ve Rusya'dan çıkan buğdayın ve sıvı yağın sadece dost ülkelere satılacağını açıkladı biliyorsunuz. Ve bu süreç Karadeniz mayınları temizlendiğinde Türkiye üzerinden gerçekleşecek. Yine Rusya 6 Mart tarihinde 1 doların 139 rubleye kadar çıkmasına sebep olan ekonomik baskıyı hem askeri gücünü kullanarak hem de enerji varlıklarını rubleyle satacağını açıklayarak şu anda doları muazzam bir şekilde 57 rubleye kadar indirmiş durumda. İşin ilginç kısmı savaştan önce 1 dolar 77 ruble seviyesindeydi dostlar. Bu detayı da vermekte fayda var. Şimdi size bir oran daha vereyim bakın. Türkiye ile Rusya arasındaki ticaret hacmi bir önceki yıla göre %57 artarak bir anda 33 milyar dolara ulaşmış durumda. Batı'nın güce dayalı emperyalist egemenliğini yıkmak için gerçekten bir şeyler dönüyor dünyada sevgili dostlar. Bu rakamları da neden verdiğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Batı'nın muazzam bir gıda ve enerji tüketicisi olduğunu sürekli hatırlattım ben burada. Arabayı üretirsiniz ancak yiyemezsiniz sevgili dostlar. Satarsınız, paranız olur ancak gıda tedarik edecek bir ülke bulamazsanız krizin yine kralını yaşarsınız. Rusya Devlet Başkanı Putin bugün çıktı ve bir konuşma yaptı. Bakın ne dedi dostlar. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Devamında gıda ve enerji krizinin sorumlusu biz değiliz. Bizim varlıklarımıza Avrupa'da el koyan devletler yaşadıkları sıkıntılarla kendileri şu anda 400 milyar dolar zarara uğramış durumdalar. ABD artık gıda üreticisi bir ülke değil. Para basıyor ve gıdasını küresel piyasadan alıyor. Bu arada ABD'de bebek maması bulunamadığı, açığın Fransa'dan karşılanmak istendiği ancak bu konuda da problem çıktığını sadece tek kalem olarak örnekleyebilirim dostlar. Putin'in sözlerine devam edelim. Avrupa artık siyasi egemenliğini kaybetti. Bu halkları arasındaki eşitsizliği daha da arttıracak. Zorlu enerji ve gıda krizlerini bizimle konuşarak aşmak isteyen ülkeler var. Ancak ABD bu ülkeleri tehdit ediyor. Biz de şu anda Karadeniz ve Hazar Denizi ticari koridorumuzu geliştiriyoruz diyerek sözlerini tamamladı Putin. Putin'i ya da Rusya'yı seven öven bir adam değilim sevgili dostlar. Ancak adam Avrupa'ya açık açık söylüyor. Siz ABD'nin kuklası oldunuz. Birlik olarak bile ABD'ye söz geçiremediniz ve bunun cezasını size kestim diyor. Benimle dost olan, benim paramla benimle alışveriş yapan gelsin benden buğday da alsın, enerji de alsın diyor. Ancak görüyorum ki hala akıllanmadınız, öyleyse sonuçlarına katlanın diyor açıkça Putin.
Avrupa'nın geçen senenin rezervlerini tüketmek üzere olduğunu düşünürseniz Eylül-Ekim ayından sonra gıdada ve enerjide Putin'in halklarınız arasında eşitsizlik artacak açıklamasındaki krizi asıl o zaman hissedeceklerini anlayabilirsiniz. Yani 1 litre yağ 10 veya 15 euro verecek olanlar alabilecek, gerisi alamayacak. Yani parası olan yüksek rakamlar ödeyerek evine gaz alabilecek, diğerleri katı yakıta dönecek. Kısaca önümüzdeki sene bu tüketici Avrupa şu anki fiyatları mumla arayacak sevgili dostlar. Yine buna benzer bir konuyu ABD'nin enerji şirketi ExxonMobil'in yöneticisi de açıklamıştı. Adam açıkça Avrupa dizelin litresine 4-5 euro vereceği günleri beklesin demişti. Az önce Putin'in söylediği bizimle konuşup anlaşmak isteyen ülkeler var ancak ABD onları tehdit ediyor diyen ülkeler var ya sevgili dostlar. İşte onlar Türkiye'nin Rusya'dan 1 liraya aldığını 3 liraya bizden alarak bu ABD tehdidini atlattığını düşünerek fahiş fiyatlar vererek halkını doyurmaya çalışacaklar yakında. Çok karamsar olduğumu düşünmeyin sevgili dostlar. Bunlar hayatın ta gerçeği. Bill Gates gibi bir adamın sürekli tarım arazileri satın almak istediği bir dünyada, Türkiye'nin yabancı ülkelerde tarım arazileri kiralamak için adım attığı bir dünyada bence benim anlattıklarım Avrupa gerçeğinin gerçekten ta kendisidir kesinlikle diyerek diğer konumuza geçebiliriz şimdi. Türkiye dış politikada ve askeri olarak güçlendikçe ve milli çıkarları için kendisiyle ters düşen ülkelere ayar verdikçe bu irili ufaklı ülkelerin sırtını dayadıkları yerlerde her gün daha net ortaya çıkıyor. Yunanistan, Ermenistan, Kıbrıs Rum kesimi ve Orta Doğu'daki kukla devletler buna çok güzel örnekler olacaktır. Bu kukla ülkelerin hiçbiri Türkiye'ye bırakın tek başına bir araya gelseler bile Türkiye'ye kafa tutacak cesarete sahip değiller. Bu yüzden hep birinin ağzına bakıyorlar. Kim bu? Tabii ki ABD sevgili dostlar. Şimdi gelelim bu konuyu neden açtığıma. Bunun gerekçeli bir sebebi var ve son örneği de Finlandiya'dan. Finlandiya'da Yle News isimli bir gazete var. Gazeteye göre Türkiye ile Finlandiya ve İsveç arasındaki NATO krizi çözülecek. Bunu neye dayandırdıklarını duyunca hiç şaşırmayacaksınız, emin olun. NATO Genel Sekreteri çarşamba günkü NATO Savunma Bakanları zirvesinin ardından dün basına yaptığı açıklamada Türkiye'ye dair şu ifadeleri kullandı. Türkiye NATO için büyük bir üye devlet ve önemli bir müttefik olduğu için Türkiye'nin endişeleri kesinlikle ciddiye alınmalıdır dedi Stoltenberg. Buraya kadar her şey normal. Ancak haberin devamında başlığın hemen altında bakın ne diyor Finlandiyalılar. ABD Senatosu Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyeliği konusunu Senato'nun gündemine taşımaya hazırlanıyor diyorlar. Çünkü Finlandiyalı gazeteciler NATO Genel Sekreterine Türkiye ne zaman ikna edilecek tarzında bir soru sorduklarında kısa ve net yakında diyor.
Ancak hem Türkiye cephesinden hem de ABD cephesinden ilginç açıklamalar bitmedi bakın. Devletimizin bu kukla devletlere karşı değil, asıl emperyalist ağababalarına karşı nasıl bir direnç gösterdiğini hissedeceksiniz şimdi. Bu gazetede yazılanların özeti İsveç ve Finlandiya'ya göre bu işi onlar adına ABD halledecek ve bir şekilde Türkiye'yi ABD ikna edecek. Senato meselesini bu nedenle gündeme getiriyorlar ve ABD'nin artık ciddi ciddi bu işi çözmek için harekete geçeceğini düşünüyorlar. Ancak yanıldıkları nokta şu. Bu iki terör destekçisi ülkenin üyeliğini ABD Senatosu oylamayacak ve Türkiye'nin bir oyu onları Ruslarla karşı karşıya bırakabilecek bir öneme sahip şu anda. Bunun farkındalar ancak bazı şeyler tabii ki işlerine gelmiyor dostlar. Bakın Helsinki'de Türk Dış Politika Enstitüsü'nde bir diplomatımız var ve Finlandiya Cumhurbaşkanı'yla bir gecede bir görüşme gerçekleştirdi. Diplomatımızın ismini bu gazete vermiş ama ben vermeyeceğim. Finlandiya Cumhurbaşkanı'na aynen şunu söyledi diplomatımız. Finlandiya Haziran ayının sonunda Madrid'de yapılacak NATO zirvesinde ya da öncesinde Türkiye'den NATO'ya giriş için onay alamayacak dedi. Ayrıca diplomatımız Finlandiya ve İsveç eninde sonunda NATO'ya girecek. Ancak bu uzun vadede gerçekleşecek. Türkiye bunu özellikle Finlandiya için engellemeyecek dedi. Diplomatımızın bu sözlerinden şunu anlamış olduk. Türkiye batıdan öyle terörist iadesi gibi küçük şeyler değil, çıkarları için büyük şeyler koparmadan özellikle İsveç'e onay vermeyecek, burası kesin artık. Yunanistan soydaşlarımızın yaşadığı Makedonya'nın üyeliğini 10 yıl engellemişti. Bunu burada hatırlatmak istiyorum. Şimdi Finlandiya ve İsveç ABD'den medet umuyor dedik. Hatta açık açık değil ama kapalı kapılar ardında bu ikisi Türkiye ne istiyorsa verin, Rusya ensemizde diyorlar, bunu da biliyoruz. Bu nedenle kozların elimizde olduğunu da çok iyi biliyoruz. Peki kozların Türkiye'nin elinde olduğunun ABD farkında mı? Bir de buna bakalım şimdi. Finlandiya ve İsveç ABD'ye güvenerek bir kazanım elde edebilecekler mi ve bu nasıl olacak? ABD Senatosu'ndan ABD Temsilciler Meclisi'ne geçerek Temsilciler Meclisi Silahlı Hizmetler Başkanlığı'na getirilen Adam Smith isminde bir arkadaş var. Bu arkadaş açık açık ağızlarındaki baklayı çıkarmış ABD'nin. Bakın ne diyor? ABD, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya kabul edilme müzakerelerinin bir parçası olarak Türkiye'nin F-35 programına geri kabul edilmeyeceğini açıkladı. Smith'e göre Türkiye, Finlandiya ve İsveç'in kabul şartlarını uygun bulmazsa eğer programa dönse de reddedebilir. Buradan şunu anlayabiliriz. Türkiye, Finlandiya ve İsveç kozuyla F-35 alamayacak gibi görünüyor. Ancak bakın satır aralarında nasıl bir detay var.
Öncesinde şunu hatırlatayım. ABD medyasına göre Türkiye şu anda F-35 programı için Finlandiya ve İsveç konusunu ABD'nin karşısına koz olarak koymuş durumda. Türkiye pazarlığı bu kukla Baltık ülkeleriyle değil ABD ile yapıyor ABD medyasına göre. Şimdi detaya gelelim. Bu Smith Efendi diyor ki Türkiye'yi biz F-35 programından Ruslardan silah aldıkları için çıkarmadık. F-35 ve S-400'ün yan yana gelmemesi için ve F-35'in sistem güvenliği için çıkardık diyor. Açıklamasının devamında ise aynen şu ifadeleri kullanıyor bakın. Bu anlaşmazlığın giderilmesi, yani Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya kabulünü Türkiye'nin kabul etmesi için şöyle bir muhtemel çözüm önerisi sunacağız. Bu sorunun temelindeki problem muhtemelen Türkiye'nin silah alıp alamamasıyla alakalı ve bu gerçekleştiğinde sorun da kalmayacaktır. Avrupa'nın Türkiye'ye silah sistemi olarak ne sattığını ya da satmadığını bilmiyorum. Ancak bu sorun muhtemelen Türkiye'ye bir silah satışıyla son bulacak dedi ABD Temsilciler Meclisi Silahlı Hizmetler Komitesi Başkanı Adam Smith. Bakın sevgili dostlar, burada onlarca kez ifade ettim. Savunma sanayimizi %100 yerli ve milli kale gibi yapmalıyız. NATO'nun dolaylı yoldan Batı'nın bu güce sadece Rusya'ya ya da Çin'e karşı ihtiyacı yok. Türk devletinin yalnız başına büyük bir askeri güç olarak NATO'nun karşısına çıkmasını da ayrıca asla istemiyor bunlar. İşte bu güç ve kozlar yıllardır bizi dış kapının dış mandalı gibi gören bu emperyalistlerin Türkiye'ye nasıl ihtiyaç duyduklarını, Türkiye karşısında nasıl aciz olduklarını, kukla Yunanistan, İsveç gibi ülkeler için bizden asla vazgeçemeyeceklerini gün geçtikçe daha da gün yüzüne çıkarmıyor mu? Çıkarıyor. Onların kabusu olan o güçlü devlet elbet bir gün karşılarına Allah'ın izniyle zaten çıkacak. Ancak o güne kadar devlet ve millet el ele dimdik, askeri, siyasi ve ticari her konuda yan yana durmalı ve Necip milletimiz devletine sonuna kadar destek olmalıdır. Günü geldiğinde içerisi de temizlenir, dışarısı da dostlar. Zaten o günün korkusuyla Türkiye bilmem neyini kaybetti, Avrupa iyi bir temizlikçi kazandı diye gidenleri artık sık sık görmeye başladık. Ve ABD, kuklalarının sırtını dayadığı ABD, kuklalarını kurtarabilmek için bizde olmayan hangi silah sistemini bize önerecek hep beraber yakında göreceğiz inşallah. Bu arada Yunanistan'ın eski kravat düşmanı Başbakanı Çipras'ı birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Yaptığı açıklamada tam olarak şu ifadeyi kullandı bakın. Umarım olmaz ama egemenliğimizi savunmak zorunda kalırsak kendimizi kandırmayalım, tek başımıza kalacağız dedi Çipras.
Açıkçası bazen Yunanistan'daki tek akıllı adamın Çipras olduğunu düşünmüyor değilim sevgili dostlar. Adam en azından başlarına gelebilecekleri görebiliyor. Dünya böylesine depresif yılları yaşarken askeri olarak her gün gücüne güç katan Türkiye değil Yunanistan'ın bu saatten sonra sınırlarına gelen ABD'nin dahi gözünün yaşına bakmaz, hatırlatalım sevgili dostlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarımızı beğeniyorsanız kanalımıza destek için abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.